Arkadaşlar yeni videodan selamlar. İFT Game adlı YouTube kanalı bir videosuna hoş geldiniz. Bugün beraber oynayacağız. Şöyle pompalı var. Pompalıyı değiştir kanka. M400'ü fullledik.
Team match, let's go.
I need a weapon.
İlk önce şuraya bir bomba sallamakla başlayalım. Ama orayı boş yere şuradan gidelim.
The blue team has scored for the first time.
O bak el bombasına biri öldü. İşte kimse yok, kimse yok. Hoppala. Bak yapabilecek hiçbir işim yok arkadaşlar. Ne yapayım ben bu pozisyonda ya.
Reloading.
Çok kötü sıktım. Biliyorum, farkındayım. Ve arkamdan geldim. Mükemmel. Mükemmel. Evet, hadi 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 Furkan, hadi Furkan.
Nice shot.
İşte geldim de oldu.
Expired.
Uy abi nasıl ölmedin ya? Dünyanın mermisini yedin hayvan.
Dead.
Malatyalı. Aman Malatyalı.
No mercy. Cover me.
Cover me, cover me.
Nice shot. Reloading.
Bizimkileri öldürüyorlar. Öldürmeyin bizimkileri. Hadi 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 hadi. Oo, birinde kubi ezmiş. Groza san. Çak çak. Kimse yok. Temiz gözüküyor komutanım. Mesleğin ne?
The red team is in the lead.
Botum. Nasıl sıktın lan? Ama şimdi bendesin gel. Göster kelleni. Göster kelleni. Korkak.
Cover me.
Neyse.
Expired. Reloading.
Gerizekalı ne yapıyorsun burada? Eline almış şeyi. Palayı. Sesi kız. Arkamızdan.
Abi kulaklık çıktı yallah bak. Yoksa bir anda ses gitti, fark ettiniz değil mi? Neden? Kulaklık çıktı.
Killing spree for the red team.
Oha. Ha öbürü vur. Mesleğin ne? O bombaya biri patlar. Patlamadı. Kaç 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 kaç.
Cover me.
Uy, Malatyalı'ya bak. Malatyalı, Malatyalı. Bu kadar da kolsuzluk olmaz ama ya.
Nice shot. Reloading.
Sıkıştım. <laughs> Lan sıkıştım ya.
Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left. Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Nerede? Gerizekalı.
Target down.
Uy ta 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 erkeğim.
Expired. Reloading. Blue team victory.
Malatyalı'yı öldürdük. <laughs> Son darbeyi vurduk. Bu videoyu paylaşacağım. Ama daha iyi bir maç olabilir. Kaç kilo aldık? Az aldık ya ama. 12 almışız oğlum. Takıma baktığımız zaman 13, 12, 8, 6 bayağı iyi almışız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.